Uğrayalım yine ne olur.
Bugün gitmeyeceğiz dedim ya Şebnem, tutturma.
Pastanede hamur yoğuracağız, ne güzel.
Annene kurabiyeler yaparsınız, giderken götürürüz.
Ha komiser. Alo buyurun komiserim.
Merhaba Kadir. Siz bugün Emine'nin duruşmasına gittiniz mi?
Yok gidemedik. Ne oldu sonuç?
Mahkeme ne oldu bilmiyorum ama... Çıkışta kocası Emine'yi vurmuş.
Ne?
Ne oldu?
Şimdi hastanede. Durumu çok ağır.
Hangi hastanede?
Ne oldu, kim hastanede?
Ay Allah korusun.
Hadi gidelim.
Ay dur Şebnem.
Tamam, tamam geliyoruz biz komiserim. Tamam anladım. Sağ ol komiserim.
Ya ne oldu?
Ihr Ex-Mann hat sie Emine geschossen.
Ah!
Ne?
Ah!
Emine dedi.
Ist was Schlimmes passiert?
Sie ist schwer verletzt.
Bana da söyle, bana da.
Emine'yi kocası vurmuş.
Aa!
Emine dedi ya, ne oldu?
Menekşe ben de geliyorum.
Pastaneye gidecektik hani.
Ben götüreceğim seni pastaneye yavrum.
Ya bana ne ya anne? Ya.
Ama ağırmış.
Anne.
Vah, vah.
Ya ben de gideceğim ya, ben de gideceğim.
Aman boş ver sen onları. Biz seninle gideriz. Onlar da gelecek pastaneye vallahi. Hadi, hadi gel giyinelim. Hadi.
Halil'i nasıl öldüreceksin?
Düşüneceğiz bir şeyler.
Senin bir planın yok, anladım ben.
Çok konuşma, yeter.
Mithat amca daha ancak şehre inmiştir.
Bahçıvanın arıyor.
Önemli değil.
Bu da merak eder mi? Bir konuş istersen ha.
Mevsimlik çiçekleri getirecekti. Ne zaman getireceğim diye soruyordur.
Aman getirmesin. Allah Allah.
Zeynep Hanım açmıyor.
Abi ölmüş işte. Silahla vurulmuş valla. Polise haber verdik.
Söyle, Zeynep Hanım da yok de.
Zeynep Hanım da cevap vermiyor.
Evin anahtarı var da polis gelmeden girmem ben, Allah korusun.
Hilmi de böyle mi kalacak?
Bekleyelim polisleri. Sakın elleme, sakın.
Peki abi.
Efendim.
Senden başka kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Of ya, of. Yine mi başladık?
Hayır, sadece sana veda etmek için aradım. Sonunda kendimi sana affettireceğim Halil. Hoşça kal.
Yolculuk ne tarafa?
<laughs> Hoşça kal oğlum, hoşça kal.
Güle güle.
Evet ben buldum desin. Sonra arkadaşlara haber verdim.
İlyas Efendi? Ne oldu ya, kim bu?
Sormayın Halil Bey. Güvenli öldürmüşler.
Ne?
Bizim Hilmi'yi vurup buraya atmışlar.
Ze- Zeynep nerede peki?
Evde değil Allah'tan. Ama telefonu cevap vermiyor. Ona da bir şey olduysa diye korkuyoruz.
Yok, ben gelirken konuştum kendisiyle.
Siz nesi oluyorsunuz?
Ben ortağıyım. Vallahi az önce konuştum, evde çalışacağını söyledi bana.
Bizi de kendi yolladı. Gidin seyahate çıkacağım dedi.
Mithat Bey'in arabası buradaydı.
Mithat Bey ne zaman buradaydı?
Vallahi öğlen işte. Benim saatim gelince bıraktılar buraya, o zaman gördük.
Memur Bey ben motorla...
Sadece sana veda etmek için aradım. Sonunda kendimi sana affettireceğim oğlum. Hoşça kal oğlum. Hoşça kal.
Hayati tehlike hala devam ediyor.
Sen koru ya Rabbim.
Halil arıyor. Efendim Halil.
Komiserim. Zeynep'in evinde olay var.
Ne diyorsun?
Evet, şimdi memur arkadaşlar da buradalar. Bahçıvan çağırmış. Güvenlik öldürülmüş. Zeynep de kayıp.
Senin ne işin var orada?
Nerede yine?
Anladım. Mithat'ın da orada olduğunu kim söyledi? Anladım.
Bak yine uğraşıyor bir şeylerle.
Sabah Mithat Ateş beni de aradı ama söyleyeceği her neyse vazgeçti sonradan.
Bana da veda etti. Sana kendimi affettireceğim dedi. Komiserim. Bence o herifle karşı karşıya geldiler.
Ne oluyor?
Menekşe.
Peki. Bak sen bir, sakın bir şeye karışma. Remzi.
Dinlemedeyim komiserim.
Mithat Ateş'in ve Zeynep Sönmez'in yerlerinin bulunmasını istiyorum.
Baş üstüne.
Az önce Halil Tuğlu'yla konuşmuş ikisi de. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Hemen harekete geçiyoruz.
Tamam.
Beyefendi, şimdi sizin de ifadenizi alacağız.
Tamam tamam. Buradayım ben.
Zeynep'le niye uğraşsınlar ki? Olsa olsa Mithat'la hisse davalarıdır.
Anlayacağız.
Halil'in Zeynep'in evinde ne işi varmış? Niye gitmiş oraya?
Konuşmak için gittiğini söyledi.
Karıştırıyor işte. Zorla burnunu sokacak her şeye.
Menekşe doktor çıktı.
Hah. Doktor bey durumu nasıl?
Benimle gel bir dakika, söyleyeceklerim var.
Durumu kritik ama biz gereken müdahaleyi yaptık.
Halil Zeynep'le Mithat'ın Mustafa ile karşılaştığını düşünüyor.
Ultrasonlar sonucunu gösterecektir. Biraz beklememiz gerekiyor.
Ben çıkıyorum, halledeceğim.
Hiç ümit yok mu?
Olmaz olur mu? Bekleyeceğiz.
Daha çok genç, çocuğu da çok küçük.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Biz buradayız doktor.